Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet seriye ba- başlayacağım. E, bunu bu oyunun Five Nights at Candy's Remastered. Bu oyunu bitireceğiz. İkinci gecede kaldık en son arkadaşlar. İkinci geceden devam. Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu sevmişsinizdir. Ben bilirim yani. Sevmişsinizdir arkadaşlar. Ya oyunun sitesini ilk videoda, yani bunun ilk videosunda söyledim zaten. Videonun sonunda söyledim. Video, ya oyunun linkini. Oradan şöyle hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle kendi sindi mindi. Böyle şunlar bunlar falan.
Hey there. I uh, put up a note today to gather some intel on the animatronics from the other employees.
Arkadaşlar sesi açayım.
Uh, just to get a list of the uh, issues we've had.
Adam bir şeyden bahsediyor ama anlamıyorum ben.
They've written down some stuff here for you. So uh, let's see. All right, so obviously the animatronics walk around at night. You know that by now. Um, they try to get to places they shouldn't be. Uh-huh, yep.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Weird after dark. Yep. They don't like adults.
Ya Chester harekete geçmiş bile.
Hmm. I mean, I suppose.
Tam Blank'te bir oha penguen arkadaşlar bakın.
Always seem nice around children.
Şu e, masanın altındaki küçük penguen arkadaşlar.
Around other employees, they kind of stare at I always thought they had been coded to interact with anyone other than children, but some of the other employees have been threatened by them now again.
Onun girmemesine izin vermeyin arkadaşlar. Ya o e, ofise girince jumpscare yerine ofise girince full orada bekliyor birazcık bir saat falan. Yani bekleyince de böyle rastgele kapıları örtüp falan açıyor böyle.
But I know that some of them are also superstitious morons.
Öyle bir sıkıntısı var bunun da.
So who knows if they just became scared when the animatronic looked at them in the eyes or something.
Yani siz diyorsanız kapılar bana önemli diyorsanız onu içeri sokmayın.
Anyway, one last thing on the list here.
Onu böyle kontrol etmeye çalışın işte.
Last penguin interferes with the system.
Bu arada kendi de gelmiş, Chester da gelmiş. İkisi de gelmiş.
There's a sentence I never thought I'd say.
Yani eğer kapılarla işiniz varsa penguenli pengueni içeri sokmayın.
Uh, we have these penguin animatronics as waiters. Uh, they take people's orders and we used to have three of them, but two of them broke down and haven't been fixed yet.
Bu arada bu nasıl bir hızdır ya. Neyse.
I think they're referring to the third penguin that still works, or, well, apparently doesn't quite.
Penguen burada, tamam. Bu arada enerji aşırı hızlı bitiyor arkadaşlar.
They definitely don't like humans in the office.
Yani şuna baksanıza. Çok hızlı bitiyor.
Presence alone could probably destroy our systems. Well, that'll be it for now.
Bu arada arkadaşlar yani siz demişsiniz ki, yani siz dememişsiniz, yani ben diyorum bunu.
I'll be sure to leave another message for your next shift.
Ya bizim lanetli çocuk videolarımız falan artık onları bitiriyoruz yavaştan. Yani yorulduk arkadaşlar, yani gizem çözmekten artık kafam bir şey almıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, oyun videosuna başladık arkadaşlar. Yani Ali ile Kerem falan nerede diyorsanız arkadaşlar onlar evinde, ben de evimdeyim şu an. Onlar evinde takılıyor, ben de evdeyim şu an, video çekiyorum. Ev boş, bizim ev. Benim evde kimse yok, bir yani yaşadığım biri yok öyle. Böyle tek, yani tek kişili bir yer işte. Arkadaşlar tek sıkıntım geceleri video çekemem. Yani geceleri ya bir gibi çekerim ama ondan sonrasında çekemem.
Neyse arkadaşlar, kameralara bir kontrol edeyim ben. Tamam. Bu arada enerjimiz seksen iki olmuş. Ee, şu gazetede niye falan yazıyor anlayamadım ya. Neyse. Yavaştan kameraları bir kontrol edeyim ben. Blank'te hareket yok, tamam. Devam. Videodan sonra bir yemek molası vereceğim. Bir dinleneceğim arkadaşlar. Bunun serisi gelecek yani. Bu oyunu bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar sonda bir gizem var ama size söylemedim ben. Bu arada Chester şu gele, gelecektir şuradan. Gelir şimdi diye umut ediyorum ben. Neyse. Ee, Penguen burada. Tamam Chester. Tamam Chester burada. Bu arada yetmiş altı enerjimiz kalmış. Tamam şöyle bir bakarsak şöyle kimsede hareket var mı? Yok. Ha, Chester gelmiş arkadaşlar. Ya arkadaşlar kapıların önüne gelince işte böyle gözler falan parlıyor. Oradan anlayabilirsiniz. Ben oradan anlıyorum zaten. Ya oyunu ezbere bil- biliyorum. Ama oyunun gizemlerini size söylemem arkadaşlar. Ya söylemek istemiyorum arkadaşlar. Daha sonradan çözeriz sizden. Yani ilerleyen bölümlerde zaten gizemlerini çözeceğiz mi? Çözeceğiz yani. Bu arada arkadaşlar ben telefondan çekiyorum. Benim bilgisayar, e, internet yok arkadaşlar. Telefonda şu an yüz gigabayta kadar bir internetim var. Ondan dolayı telefondan çekiyorum ben arkadaşlar. Normalde bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayardan da çekiyoruz. Bu arada Chester nerede? Chester gitti ve bir daha gelmedi. Neyse. Penguin'de çok hareketlilik yok. Tamam. Chester nerede? Ya şu an ona bağlı. Acaba Chester içeri girdi mi ya? Yok, girmemiştir ya. Ya şöyle bir bakalım tekrardan bir şöyle devam. Penguen burada, tamam. Tamam, bu gece çok hareketlilik yok arkadaşlar yani. Birinci gece bayağı hareket falan ettiler arkadaşlar. Özellikle de Cindy çok hareket etti. Bu gece bayağı bir hareketlilik yok bu gece arkadaşlar. Bu gece sakin olabiliriz. <sighs> Ay arkadaşlar yani bilgisayarda internet yok. Ee, bir de eve modem alacağım arkadaşlar. Modem bir dört yüz beş yüz lira, bin lira falan çektiriyorlar. Ben de bin lira var ama çektirmeye üşeniyorum arkadaşlar. Yani modem çektirmeye üşeniyorum. Yani YouTube kanalımızda şu anda YouTube Studio'da bin liramız var bizim. Ekiple beraber bin liramız var. Öyle. Aa, kendi buraya geçmiş. Chester hareket. Aha.
Tamam, kendi burada şimdilik. Biraz sonra yan kapıya geçer. Saat dört olmak üzere. Cindy de hareketlilik yok. Penguen. Penguen tamam, burada Penguen. Chester burada, tamam. Şu an tehlike olarak sadece kendi geldi zaten o da. Tamam, kapıyı örttüm. Arkadaşlar ilk geceler sıkıcı oluyor. Birini gönderiyorsunuz. İkinci zaten gitmiş, tamam. Şöyle bakalım hemen. Bir kendi nerede? Kendi sahnede. Cindy. Cindy yok. Ha, Cindy burada. Tamam. Cindy harekete geçti arkadaşlar. Chester yerinde. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Saat dört. Burada arkadaşlar bunda yani enerjiyi kullanabilirsiniz. Enerji çok gitmiyor ilk gecelerde. Sonraki gecelerde de çok gitmiyor aslında. Ha, benim taktiğim yani sürekli kameraya bakmak. Başkası yani sıkıcı oluyor. Yani biri geliyor arkadaşlar, öyle duruyorsunuz falan, bir şey yapmıyorsunuz yani. Böyle hep böyle geçmesi birazcık sıkıcı. O yüzden ben de kameralar falan inceliyoruz. Bu arada şu Blank'in odasında bir tane şey olacakmış. Neyse. Cindy burada. Tamam. Penguen buraya geçmiş. Birazdan gelir. Aa, gelmiştir. Gelmiş. Tamam. Git. Tamam, gitmiştir. Aynen gitmiş. Ha, şimdi burada. Şimdi bir harekette Cindy bir yere geçebilir. Şu an tam şu ortadaki kapıda. Şurada. Saat beş. Tamam. Cindy bir yere geçti. Cindy burada. Kendi burada. Chester da burada. Tamam. Şimdi birazdan gelecektir bu. Arkadaşlar Blank'e çok takılmamak lazım. Arkadaşlar az daha içeri giriyordu Cindy. Bu arada Penguen kayboldu ya. Neyse. Şu an birazcık hızlandılar. İlk geceden ilk geceler bu kadar zorsa arkadaşlar yani beşinci gece yani çok zor değildir. Başımıza ne gelebilir ki en fazla. Bu arada bitmek üzere oyun. Yani saat beş şu an. Az kaldı. Son bir dakika kaldı. Kimse yok. Gelmiyor. Tamam. Biri geliyor mu? Yok. Şarjımız otuz dokuz. Tamam, şimdi böyle bekleyeceğim. İki dakika bir kameraya bakayım da tamam. Bir yer değiştirdi. Sıkıntı yok bana yani. Saat beş mi? beş. Yani bir oyunu bir bitirelim.
Ee, size dediğim gibi işte aha oyun geçtik, tamam. Bitti yani. Şu an saat altı. Oyun bir git gel yaptı şu an, bekleyin. Heh, tamam. Umarım izlediğim kayıt buna değer arkadaşlar. Yani bu kadar sıkıcı bir gece olamaz ya. Evet, şu an kameralarımız yükleniyor. Hadi yüklen artık. Ee, error bir şey bir şey bitiyor yani. Hareketlilik var. Şu an ne oluyor ya? Ay. Şu an bir şeyler oluyor arkadaşlar ama yani hiç görmek istemiyorum o şeyleri. Abo, uy. Arkadaşlar herhalde animatronikler çocuk yakalayıp üretim bandına sokmuşlar. Ondan da ölmüşler yani. Nasıl bir oyun lan? Çok şey bir oyun ama olsun. Aa, ilk defa şey arayüzde işte ana menüde Chester'ın yüzünü görüyorum. Neyse arkadaşlar, hadi size görüşürüz. Bugün videomuz bu kadardı. Sonraki video muhtemelen dördüncü gece, üçüncü geceye geçeriz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Size saygım sonsuz. Görüşürüz.